Solda Necati Erkan'a doğru ve gol! Top ağlara gidiyor. Eskişehirspor 1-0 önde. Erkan 13. dakika. Maçın başındaki bu baskı golü getirdi. Ediz'e seni unutmadık Ediz yazılı bir tişört vardı üzerine. Karşı taraftaki Ediz Bahtiyaroğlu tribünü de bir an için ekrana yansıdı. İşte gol bir kez daha ekranda değerli futbol severler. Erkan son anda dokunuyor. Necati'nin ortasında topu filelere yolluyor ve 13. dakikada Eskişehirspor Fenerbahçe karşısında 1-0 öne geçiyor. Yedek kulübesindeki sevinç de işte böyle yansıyor ekrana.
Fenerbahçe defans bloğu yerleşmelerde, adam paylaşmalarda çok hatalar.
Ya yıkmaya başladı Fenerbahçe.
Şimdi Eskişehir'de tabii kontratakları düşünüyor tabii.
Kontratak arayacak. Caner köşe vuruşunu kullanıyor. Yakın direğe doğru seken top. Gol pozisyonu ve gol! Mehmet Topal attı. Skora bir birlik denge geldi. Bu arada itirazlar var Eskişehirsporlu futbolculardan. Sarı kart Diego'ya. Atatürk Stadı'nda bir anda tansiyon yükseldi. Az sonra pozisyonun tekrarını izleyeceğiz. Diego'nun sarı kartını notlarımızın arasına alalım. Mehmet Topal'ın golü geldi. 20. dakikada Atatürk Stadı'nda. Burada bir elle kontrol beklentisi var Eskişehirsporlu futbolcuların.
Bence yok. Evet.
Tekrar tekrar izliyoruz pozisyonu. Mehmet Topal'la skora dengeyi getirdi Fenerbahçe 20. dakikada. Ve Aykut ters taraftan Sto atağa katıldı. Semih'in koşu yoluna Akaminko çok hızlı geldi. Sonrasında Semih'in bir müdahalesi var. Bu arada Bofen'le Semih arasında bir tartışma. Bofen çok kızdı. O bölgeye doğru Selçuk da geldi. Bir anda karıştı ortalık.
Yunus Yıldırım bir yandan oyuncuları sakinleştiriyor. Bir yandan olan biteni izliyor tabii.
Evet.
Bu arada Akaminko yerde. Cera Akaminko Ganalı futbolcusu Eskişehirspor'un. Daha önce Ordu Spor ve Manisa Spor'da da oynamıştı. İşte Semih'in
Şimdi burada sarı kartlık bir hareketi var Semih'in.
bir müdahalesi var.
Ama ondan sonra da yani tamam.
Sonrasında Bofen gelip Semih'e,
Ama artık Semih'in de oradan kaçması lazım. Yani devam ettikçe ha.
bu da Selçuk'un müdahalesi. Görüntüler böyle net şekilde ekrana yansıyor.
Evet.
Yunus Yıldırım şimdi Bofen'i de yanına çağırdı. Semih de orada. Bir sarı kart Semih'e, diğeri de Bofen'e. Bir de Selçuk'a çıkartmakta fayda var.
Bir de sert.
Doğru. Olayın kahramanları böylece birer sarı kartı görmüş oldu.
Çok çok doğru bir hakem kararı. Yerinde 3 sarı. Şimdi kaleci ne itiraz ediyor hakeme, onu anlayamıyorum. Yani çık kaleden oraya gel. Bu kadar şeyden sonra yani sana sarı kart göstermesin mi, değil mi? Gayet doğru, hakkaniyetli ve en doğrusunu yaptı Semih Selçuk tabii.
Bu arada o gergin ortamı bir kez daha izliyoruz. Semih, Selçuk ve Bofen olayın kahramanları sarı kart gördü bu pozisyonun ardından.